Arkadaşlar merhabalar. Bugün borsa yatırımcısında fon yatırımcısıyla veya düzenli olarak hisse senedi toplayan yatırımcıyla arkadaşlar Forex yatırımcısı, kaldıraçlı yatırımcıyı karşılaştıralım. Olur mu sevgili arkadaşlar? Öncelikli olarak verilere girmeden önce birkaç tane görsel gözüme çarptı. Bu görseller üzerinden ne dediğimi anlatabilirim. Öncelikli olarak Forex yatırımcısına gelelim arkadaşlar. Bak, Forex yatırımcısı çok güzel yatırımcıdır arkadaşlar. Kendinin olmayan parayla bir katı gelir. Bak, iki katı geldi. Bak, 5 katı geldi. Sonra gitti. Bak, onu orada bir tane ip tutuyor. İşte o sizin margin call'ınızdır. Param bitti diyor. O ip seni diyor tamamen bitirmedi diyor. Sen tekrardan koy ki 100 dolarınla 1000 dolarlık işlem yap diyor. Yani ne derler, bu kumar masasından pek bir farkı yoktur sevgili arkadaşlar. Zaten Amerikan borsalarına bakarsanız performans çizelgesine uzun vadede hep kazanırsınız. Burada sizin önemli olan aracınız şu. Bak, ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Nedir biliyor musun o ikiye ayrılan şey? Bir birikimleriniz, bir de yatırımlarınız arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Birikimleriniz arkadaşlar, sizin birikimlerinizle yatırım yapmak isterseniz genelde tasarruflarınızla yatırım yaparsınız. Kaldıraçsız işlemlere girersiniz. Portföyünüzü dağıtırsınız arkadaşlar. Bakın burada da şöyle çok güzel bir örnek var elimde. Doğrusunu açarsam güzel olacak. Evet. Burada arkadaşlar bak, kendi şeridinde değil mi? Gidiyorsun, piyasa dalgalanmaların var. Bak piyasa dalgalanmaların var. Kimi zaman yükseliyor, kimi zaman düşüyor. Sen tahvili bozuyorsun, hisse senedine koyuyorsun. Hisse senedini bozuyorsun, örnek veriyorum tahvile çekiyorsun. Veya altına çekiyorsun, dövize çekiyorsun, yerel para birimine çekiyorsun. Bak, ayaklarıyla sürüyor gibi gözüküyor ama elleriyle de vücudunu dengede tutuyor. Görüyorsun değil mi? Burada sevgili dostum, hayatta bir takım bir şeyleri dengede tutarak götürmek, doğru olan şeyi yaparak götürmek çok önemlidir.
Bu sebepten dolayı hiçbir zaman bir hisse senedine veya bir tane enstrümana, altına, gümüşe, örnek veriyorum hisseye mi girdin, teknolojiye, yenilebilir enerjiye, tarıma, sağlığa, gıda, ya bir yerde yoğunlaşma. Kendi içerinde böl bunu arkadaşım. Yani sektörel ağırlık ver. İstersen 100 şirketi, 500 şirketi, bunları çeşitli bir şekilde dağıt. Şimdi bunları dağıtırken bu şekilde profesyonel işlem yaparken sürekli sermaye arttırman gerekir. Burada da ne yapacaksın? Diyeceksin ki paranın bir gün sonra şu kadarlık değeri var. O zaman sen hem birikim hem tasarruf yaparak yatırım yapayım dersen ya bu işin tek bir şeyi var arkadaşlar. Krediyi çekeceksin, değil mi? Ödeyebileceğin koşullarda. Bunu diyeceksin ki ben 3 yıl boyunca bunlara, bunlara, bunlara yatırım yaptım. Piyasa bilgim var. Piyasa bilgisi neticesinde arkadaş ben bunu çoğaltacağım. Döviz bazlı çoğaltırsan arkadaşım genelde biliyorsunuz Türkiye enflasyon ülkesi olduğu için bak şuradaki performansına bakın, değil mi? 3 yılda %177. Değil mi? Baktığında kaç faizden alırsan al zaten piyasa sana bir süre sonra bedavaya getiriyor. Ha, alım gücü diyorsun da işte orada da döviz bazlı enstrümanların dolar getirisi sağlıyor. Doğru yatırım aracını bu şekilde uygularsan sen ipteki cambaz olmazsın. Sen kaykaydaki adam olursun. Ama insanlar seni şöyle görür arkadaşlar. Çünkü bazı insanlar birikimleriyle araba alır. Değil mi? Araba alır, 3 yıl öder ama sen 3 yılda sadece kendi birikimleriyle diyelim ki 2 tane, 1,5 tane araba aldın. Ama o 1,5 tane araba alacağın parayı örnek verecek olursam piyasa sana 5 yılın sonunda 4 araba olarak çıkartır. Karşındaki kişi örnek veriyorum Fiat kullanıyorsa sen de Volvo kullanırsın. Değil mi? Çünkü derler ki sana sen bu parayı nereden buluyorsun? Bak Türkler, biz Türkler olarak söylemeyeyim. Bizim toplumumuzun çoğu hep arkadaşlar ne olarak hüküm sürmüştür? Fabrikaya gir, garanti işte çalış, memur ol, değil mi? Hiç yatırımcı yok, hiç tüccarlık yok. Hep bir garanticilik. Garantici, evimi barkımı alayım, çoluğumu çocuğumu örnek veriyorum okutayım, eve şu kadar kıyma getireyim. Bu mantıktan sıyrılmanız gerekiyor ki arkadaşlar, değil mi? İşte bu mantıktan sıyrılma da öyle cahilce ben bu mantıktan sıyrılıyorum ile olmaz sevgili dostlar. Bu mantıktan sıyrılmanın yegane temeli nedir arkadaşlar? Bilgi.
Bugün bilgiye çok kolay bir şekilde ulaşıyorsunuz. Ve artık yapay zekala da yorumlatıyorsunuz arkadaşlar. Yani size bir tek uygulaması kalıyor. Önceden yapay zeka yoktu. Önceden bilgi yoktu. Ansiklopedideydi. O bilgiyi kim daha iyi bir şekilde firmaya getirirse ona çok para veriyorlardı. Sonrasında o bilgileri, formülleri en iyi şekilde yorumlayanlara veriyorlardı arkadaşlar. Değil mi? Bak şimdi uygulayıcı robotlar. Ondan sonra aslında pek insana bile gerek kalmayacak. Bizim nesil görür müyordum ama müthiş bir hızla ilerliyor teknoloji. Teknolojinin bu denli müthiş bir hızla ilerlediği alanda arkadaşlar bir teknoloji, iki elektrik lazım olacak. Neyse, lafı çok fazla uzatıp konuları dağıtmayayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.